Evet arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda Plankstadt içerisinde geziniyorum. Minik minik evlerin yanından geçiyorum. Burada bizim kiraz topladığımız bir yer var. Oraya gideceğim. Evet, yol kesildi. Karşı tarafa gitmem gerekiyor direkt. Ama herhalde öyle bir imkanı bulamayacağız. Burası Plankstadt'ın merkezi. Her zaman merkezde böyle bir kilise oluyor. Ben şimdi buradan sola döneceğim. Hummalı bir çalışma var bu bölgede. Şimdi nasıl edeceğiz? Çocuklar kilise etrafında oynuyorlar. Çöp kutularıyla kapatmışlar adamlar yolu. Sokağın adına da bakmadan. Şimdi önümüze bir mezarlık gelecek. Plankstadt'ın mezarlığı.
Wilhelmstraße mi diyor? Ne diyor? Aynen Wilhelmstrasse'ymiş burası.
Rechts abbiegen auf Unter den Neugärten, dann links abbiegen auf Grenzhofer Straße.
Bu tarafa sağa dön diyor. Sola dön diyor. Arabayla gitmiyoruz ya, bisikletle gidiyoruz baba. Şuradan çıkmaz mı ki direkt çıksak?
Rechts abbiegen auf Im Grund, dann links abbiegen auf Grenzhofer Straße.
Dönelim ya madem. Oo, fırtına var, fırtına. Şöyle bana doğru çevireyim de rüzgar etkilemesin fazla mikrofonu. Evet. Oo, kedi bir şey yakalamış ağzında. Aa, fare.
Nach 300 Metern erreichst du das Ziel.
Evet arkadaşlar, burası mezarlığın girişi. Yani az kaldı mezarlığa. Otto Fatih. Otto Feth. Feth. O Arapça bir isme benziyor. Otto Feth diye mezar taşı yapan birisi var burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir kilise, küçük bir kilise mezarlığın hemen girişinde. Ondan sonrası mezarlık. Bakalım bizim kirazlar ne alemde, çiçek açtılar mı? Muhtemelen açmış olması lazım. Hava bayağı iyi gidiyor son günlerde.
Du hast das Ziel erreicht.
Hemen sol tarafımızda şu karşı taraf hobi bahçelerinin olduğu yerler. Musa abimin de bahçesi var orada. Musa abi, Ramazan'dan sonra bir mangal yapabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kiraz ağaçları çok şahane bir şekilde çiçek açmış. Ondan sağa giriyoruz. Aa, burada pankart vardı bir tane. Belediyeye ait. Buradaki ağaçlardan kirazları toplayın diye bir pankart var. Yani yemeyin demiyor da yiyin diyor. Toplayın. Çürüyüp boşa gitmesin. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi hep kiraz ağacı. Oo, şahane. Şahane çiçek açmışlar.
Sıra sıra. 6. ayın sonuna doğru kiraz yiyebiliriz buradan. İnşallah. Şu arada da bir kiraz daha var. O biraz daha erken eriyor. Bir gidelim yanına. Ama oraya birazcık şeyli, geçiş zahmetli. Otların arasından gitmem gerekiyor. Amcam diyor bu ne yapıyor böyle? Kendi kendine konuşuyor. Oo, buradan nasıl gideceğiz ya? Bak, bak, bak. Ben kafayı vuracağım. İnsek daha iyi olacak. Buradaki ağaca da çocuklar oturma yerleri yapmışlar ağacın üstüne. Buraya gelip eğleniyorlar. Baumhaus, ağaç evi tarzında. Tabii ki ev gibi değil, bir platform var sadece. Bakalım duruyor mu daha? Evet arkadaşlar, bu ağaç erken eriyor. Bayağı yaşlıya benziyor. Yani bunu 6. ayın başında gelin kiraz yiyin. Çok büyük bir ağaç. Ateş falan yakmışlar buraya. Bu ne ya? Meşale şeyine benziyor. Fitili var önünde. Işık yapmak için herhalde. He, burada gerisi de burada. Oho, kürek var, mürek var. Meşaleler var. Bunların içerisine yağı dolduruyorsunuz. Bugün bit pazarında görmüştüm. Bugünkü yayınladığım videoda var orada. Hatta ben mangal yapmak için gaz yağı aldım. Güzel bir yer. O kutunun altında bir şey mi var acaba? Niye ters çevirmişler bunu? Lan yılan falan çıkmasın içinden. Çıka çıka bira şişesi çıktı.
Bayağı odun getirmişler ya. Kömür. Bayağı bayağı parti yapıyorlar demek ki burada. Ayin falan mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Böyle kazık çakmışlar. Kış olmadı dedik. İlkbahar her yer yeşerdi. Neredeyse yaza doğru gidiyoruz artık. Az önce de söyledim. Bir arkadaşla sohbet ediyorduk. Yaz tatiline şu an şurada 3 aydan biraz fazla kaldı ya. Neyse buraya çıkalım da ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar bu ağaç da erik ağacı. Burada elma var, ceviz var, armut var. Buraya gelip buradan istifade edebiliyorsunuz. Yiyebiliyorsunuz. Doğaya kötü davranmamak kaydıyla, kırıp dökmemek kaydıyla istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar burayı. Evet. Ramazan ayında bisiklet turundayım. Ramazan'ın tam ortasındayız bugün. Ramazan 15. Hava çok güzel. Ne çok aşırı sıcak ne de soğuk. Çok rahat oruç tutulabiliyor. Evet, biz şimdi sağa doğru dönelim. Orada bir yol olması lazım. Sola doğru. Aynen. Burada orman içerisinden geriye Rheinau'a doğru gideceğim. Biraz önce bacalar gözüktü. Ama şu an ağaçlar kapattı. Evet, ben Rheinau'a doğru devam ediyorum. Kleintierzuchtverein, küçük hayvan üretim şeyi diye geçiyor burası. Clubhaus Plankstadt. Oh, camdan da kendimi görüyorum.
Millet oturuyor. Arkadaşlar burada olan ağaçların özellikleri, nereden getirilmiş, hangi ülkeden buraya getirilmiş, çeşitleri, ne olduğu her şeyi yazan pankartlar var önünde. Adam boydan boya yapmış. Mesela birinin önünde duralım. Bunlar çiçek. Biraz önce armut vardı ama geçti. Bir meyve daha bulabilirsek orada duralım. Hollanda. Mispel. Muşmula. Mispel diyor. Muşmula'nın Almancası mispelmiş arkadaşlar. Ben göstereyim size. Muşmula ağacı var. Sıcak memleketi sever diyor. Burası sıcak memleket değil ama işte burada olmuyor. Ermeden çürüyor. Böğürtlen. Kiraz yine. Allah Allah, kaya kirazı diyor. 1 metre ile 3 metre yüksekliği olur diyor. Neredeyse 10 metre. Tadına bakmaya gelmek lazım. Evet, ben buradan şimdi sola doğru gidiyorum. Bu neymiş ya? Allah Allah. Buğday çeşitleri. Wintergerste. Kış buğdayı mı diyor? Ne diyor? Arpa herhalde. Gerste arpa olması lazım. Adamlar buraya denemelik bir şeyler ekmişler. Zuckerrübe. Burası da şey, pancar. Evet arkadaşlar. Dünkü videomda bu kuşkonmazla alakalı birkaç şey söylemiştim. Evet, burada gördüğünüz gibi o tümseklerin üzerine plastik folyo ile kapatıyorlar. Onun işlemini yapıyorlar şu an. Arkadaşlar çalışıyor. Böyle kapanıyor bunlar. Ondan sonra delikler açıyorlar. O deliklerden o kuşkonmazlar dışarıya patlıyor. Yani az kaldı bunun şeyine.
Sera olanlarını zaten satmaya başladılar. Bunlar da yakında çıkar, 15-20 güne. Bunlar da çıkacak. Çıkınca size onları da göstereceğim. Kuşkonmaz. Almancası Spargel. Zaten bu Schwetzingen, Plankstadt, bunlar buranın üretim merkezi demiştim o videomda da. Ön tarafta da geliyor. Bak orada da kapatmışlar üstünü. Haydi ben devam ediyorum Rheinau'a doğru. Plankstadt'tan çıktım. Arkadaşlar buradan görüyoruz. Walldorf 17 kilometre, Eppelheim 4 kilometre, Schwetzingen 3, Plankstadt 2.6. Ben Mannheim'a doğru gideceğim. 16 kilometre Mannheim'ın merkezi. Friedrichsfeld 5 kilometre. Bizim orası yazmıyor. Oh, amcam keyif yapıyor. Arkadaşlar biraz önce size söylemiş olduğum pankart vardı bir tane. Toplamanızı istiyoruz diye Plankstadt Belediyesi'ne ait. Yani gördüğünüz yazı buradaki ağaçlardaki meyveleri toplayın diyor. Yani toplamak serbest. Bunlar hepsi kiraz ağacı, erik ağacı, elma ağacı. Adamlar dikmişler böyle tarlaların kenarına. Tarla sahipleri bunlar bizim diyemiyorlar yani. Bak, adamın tarlasının içerisinde ama toplamanızı istiyoruz diyor. Toplayabiliyorsun bunları. Orada bir kiraz ağacı. Armuta benziyor. Evet. Devam ediyoruz. Haydi. Az sonra ormana gireceğiz. Ondan sonra zaten Rheinau geliyor. Haydi devam. Yolumun üstünde enteresan şeyler görünce geri dönüyorum. Arkadaşlar buraya böyle bir altı taş, üstü odun delikleri var. Bak gördüğünüz gibi daha şimdi gördüm, bir tane arı girdi içeriye. Yani arı yuvası olma ihtimali çok yüksek. Burada gösteriyor. Alt tarafı diyor küçük böyle kertenkele, fare şeklinde olan hayvanlar için. Taşlı olan bölge üst tarafta küçük sinektir, arıdır. Onların yeri diye yazıyor. Böyle enteresan bir yapı. Aha, bak arı çıktı. Biraz yakından inceleyelim.
Bir arı vızıltısı var. Heh, geldi bir tane arı gördüğünüz gibi. Bu bayağı da bal arısı ya. Sinekler de var. Demek ki işe yarıyor. Adamlar böyle hayvanları düşünerek böyle şeyler yapmışlar. Bazen insanın diyesi geliyor yani medeniyetin gözünü seveyim diye. Ama bazı şeylere de bakıyorsunuz. Çok bizim için çok normal olan şeyler bunlarda yok. Abim merak etti geldi. Bir meraklı sen <laughs> ben değilim yani, başkaları da merak edip geliyorlar.